Buyur Toprak abim. Hoş geldin.
Hoş geldin desem mi bilemedim Toprak.
De baba de. Hoş gelmiş, safalar getirmiş Toprak abim. Ben şimdi size bol köpüklü bir görücü kahvesi de yaparım. Oturun oturun.
Gördün mü Toprak? Senin o kardeşinin hayalleriyle oynadığı kızım ne kadar da saf, ne kadar da temizdir. De bakayım nasıl temizlenecek bu masumluğa sürülen leke?
Benim kardeşim kimsenin hayaliyle oynamaz Celal abi. Bunu sen de, ben de, bütün köy halkı da gayet iyi bilir.
Bilmek yetmezmiş toprağım. Bunu gördük. Şimdi bu işi temizlemenin iki yolu var. Ya ben tabancamı dayayacağım Çınar'ın kafasına ya da bu işi nikah temizler.
Sen nereye tabanca dayıyorsun lan? Bir kere yaptın, olayın şokuyla ses çıkarmadık. Sıkıysa bir kere daha dene.
Toprak, sabrımı taşırma benim. Kız babasıyım ula ben. Gelmişsin evime.
Sen o kızına dua et. Habibi olmasa zor gelirdim ben senin evine.
Toprak, oldu bir iş. Sen de bilirsin. Bir kızın adı çıktı mı başına neler gelir. Ben mi öğreteyim sana raconu? Hem belki de o kadar kötü değildir bu durum. Bu dünürlük işi ikimizin de işine yarayabilir. He? Ne dersin?
Nasıl yarayacakmış?
Senin gemilerin, benim ticari mallarım. Bir birleştik mi kimse tutamaz bizi.
Ha şöyle. Sadede gel Satır Celal. Senin kızının durumunda falan gözün yok. Tek derdin silahlarını kaçıracak tezgahı kurmak. Ama benim gemilerim sana yatak olmayacak.
Etme Toprak. Böyle laflar deme. Kapıları kapatma. Gemileri yakma. Uy. Mecaz ettim ya ben. Gemileri yakma dedim. Ne kadar sanatsal oldu. He, uydu da.
Uysa da uyumasa da ben sana bir şey diyeyim Satır Celal. Değil gemileri, tersaneyi, hatta donanmayı yakarım. Yine de senin tezgahına ortak olmam.
Aa. Şimdi de aklıma atasözü geldi. Büyük lokma ye ama büyük laf etme demişler.
Onu pek iyi dememişler Satır Celal. Bizim büyük lokmada gözümüz yok şükür. Ama büyük laf ederiz, arkasında durmayı da biliriz.
Bu lafı afiyetle yiyeceksin Toprak. Zira yarın gelip kızımı Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyeceksiniz. Alnına sürdüğünüz o lekeyi temizleyeceksiniz. Aksi halde
Aksi halde
Satır Celal kimmiş tanırsınız.
iyi ya. Tanıyalım bakalım kimmiş bu Satır Celal?
Ay Toprak abi nasıl bilmezsin kimdi Satır Celal? Aha babam da.
He Habibe he. İyi geceler abi.
Ay zavallı Leyla yengem yüzünden Mecnun'a dönmüş yazık. Babamın ismini unuttu. Kahve içmeyi unuttu. Ben istemeyi unutmadı inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.